Allah'ım bana ne olur hediye gönderin. Bu arada biliyor musunuz gerçekten Azerbaycan manatı çok değerlendi. Bana manat veya <laughs> dolar gönderebilirsiniz, iyice dilenci olur. <laughs> Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ben çünkü gerçekten Azerbaycan şarkılarını dinlemeyi özlemişim kanalımda. Umarım siz de sevmişsinizdir. Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Merhabalar Azerbaycan'daki can kardeşlerim. Hepinize merhaba. Bugün iki tane Azerbaycan şarkısına tepki çekeceğiz. Bunu baştan söyleyeyim. Ama geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi arkamdan konuşmuşlar, demişler ki öldü. Artık Azerbaycan'la ilgili videolar çekmiyor. Çekmeyecek. Siz de onlara deyin ki İso geri döndü. Hadi bakalım geçelim bu lafı. Bundan sonra durup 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 buraya efekt beklerdim de öyle bir şey yapmak istemiyorum. Çok mütevazı bir insan olduğum için. İlk şarkımız DJ Roshka, Aysun ve Ali Can'dan Ay Ay Ay. Haydi bakalım gelsin o zaman. 3, 2, 1 gelsin. Bu arada ben DJ Roshka'nın şarkılarını gerçekten seviyorum. Bakalım bu şarkısını sevecek miyim? Keşke kulaklık olsaydı. Telefon çok güzelmiş. <laughs> Niye dikkatimi sadece o çekti bilmiyorum. Allah'ım bana ne olur hediye gönderin. Bu arada biliyor musunuz gerçekten Azerbaycan manatı çok değerlendi. Bana manat veya <laughs> dolar gönderebilirsiniz, iyice dilenci olur. <laughs> Tut elimden bu şehirden gidelim. Çok güzel manzarada çekmişler. Sesleri çok iyi bu arada, onu da söyleyeyim. Seni çok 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 kıskanırım. Çok çok çok. Burası güzelmiş. Şimdi seslerini ben ikisinin de beğendim. Ali Can'la Aysun'un zaten güzel sesleri var. Biliyorsunuz Azerbaycan kardeşlerimizin böyle şarkı söylerken farklı bir gırtlak, bir name, bir şeyleri oluyor. Bunları zaten çoğunuz biliyorsunuzdur herhalde. Bu zamana kadar tepki çektik herhalde, izleyenler biliyordur. Gerçekten güzel farklı sesleri oluyor. Onu öyle söyleyeyim. Bilmiyorum, daha devam edelim işte. Çok yumuşak sesleri, konuşamıyorum. Çok yumuşak sesleri var. Ay ay ay. Buralar güzel. Peki bunlar böyle şarkı söylerken arkada niye telefonla oynuyor? <laughs> Arkada çalıyor. Kanka rahat ol, arkada biz video çekiyoruz. Yani klip güzel, böyle bir sanki şey gibi olmuş. Samimi bir ortamda geçsin. İşte biz böyle söyleyelim falan. Sanki böyle tek çekim olmuş gibi. Yani hoş, güzel ama tabii ki de daha böyle mükemmel bir klip olabilir mi? DJ Roshka'nın önceki klipleri gibi olabilirdi şimdilik. Belki değişir, bilmiyorum. Lafımı da geri alayım. Ben de böyle şimdi söylerim söylerim sonra linçlenirmişim falan.
Aşk şarkısı. Yalnız ev çok güzelmiş be. Ben tamam şarkıyı dinlemem lazım da ev çok iyiymiş. Klipte sevgiliyi canlandırıyorlar galiba. Yani arkadaşım canlandırıyorlar, bilmiyorum şu an. Siz bilenler yazsın bana. Sonra buradan acayip şeyler çıkmasın. Sen onlara nasıl sevgili dersin falan demeyin. Çünkü bilmiyorum, haklarında bir bilgiye sahibi değilim. Çok yakışmış ama sesleri birbirine. Vallahi yani hani bunu çok seviyorum, böyle sade şeyleri. Bazılarınız diyebilir ki böyle neyini seviyorsun? Gerçekten çok sadece sesi çok seviyorum. Akapella falan oluyor ya. Tabi burada enstrümanlar da var gerçi de. Şarkı hoş yani, kötü bir şey diyemem. Sesleri güzel ama böyle daha böyle bir oynak bir şey bekliyorum. DJ Roshka deyince aklıma böyle hep göbek atılacak farklı şeyler geliyor. Ya da bilmiyorum, ben mi çok şey bekliyorum acaba? Siz düşüncelerinizi aşağı yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü ben gerçekten uzun zamandır böyle Azerbaycan şarkılarıyla ilgili video çekmediğim için biraz paslanmışım, öyle söyleyeyim. Ne yorum yapacağımı şu an bilemiyorum. Ama siz yazın yani düşüncelerinizi, nasıl olabilirdi? Arkadaki manzara çok güzel. Bir gün gelirsen beni gezdirin oralarda. <laughs> Nereye geleceğim? Para yok, para. Aa. İyice paraya göz oldum ben bu YouTube'a girdim gireli. Ay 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 ay. DJ Roşka'ya söyleyeyim de bana bir şarkı çıkaralım <laughs> gelince çok para varmış gibi. Söyleyeyim, bayağı böyle klipte sevgili canlandırmışlar. Kimse bana bunlar arkadaş demesin yani, bayağı da böyle sevgili gibiler. Hoş ama ben sevdim ya. Vallahi sevdim. Bu zamana kadar güzel ama şarkı böyle bir süre sonra ay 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 ay. Şarkı 3 dakika olsaymış daha güzel olurmuş. Şu an 4 dakika oldu, biraz ne yalan söyleyeyim sıkmaya başladı. Ha belki arabada giderken dinlenir mi? Dinlenir. Keşke şarkıyı 3 dakika olarak bıraksalarmış. Ay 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 ay. Bitti. Ya bitti. Bitti değil mi? Yok, daha bitmemiş.
Bir şey söyleyeyim, sesi çok güzel Alican'ın. Burada çünkü yetişiyordur. <laughs> Şarkı güzel ama düşüncelerimi sonra söyleyeceğim. Ben şu an söylemeyeceğim. Bir sonraki şarkıya geçelim. Bir sonraki şarkımız da Paster'den Yeniden isimli bir şarkı. Uzun zamandır Paster'in şarkılarını dinlememiştik. Hadi bakalım gelsin, dinleyelim. Biraz böyle farklı şeyler duyalım. Paster yeniden gelsin mi o zaman? Gelsin. Oha. Klip çok iyi girdi yalnız. Bizon enerji. Şu bizonu bana ne olur mesaj atın, bana sponsorluk falan versin. Bizon enerji içeceği. Herkese sponsor. Ya kalbim desin ya da kalbime dolur buz. Kıymetim var ucuz. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bayağı laf soktu. Şimdi diyebilirsiniz hemen ilk saniyesinde ne gördüğünde neyine düştün ama gerçekten kaliteli bir klip olacağı benziyordu zaten. İlk o 10 saniyesinden anlayabiliyorsunuz nasıl kaliteli olduğunu. Bence kaliteli ve güzel bir klip olacak. Heyecanlandım değil mi? Ben böyle aşırı ototune sevmem ama şu an rahatsız etmedi. Ben seni terk edip gidirem göklere. <laughs> Bu hareketi çekmedi sayalım. Arkadaşlar burayı görmediğini sayalım. Hani vallahi bilmiyorum neden sevdim. Şu an sevdim bir şarkıyı ya. Altyapı çok iyi. Flow mu diyorlar? Ben o kadar bilgili değilim bu şeylerde. Çekimler çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok kaliteli yapmış şu ana kadar. Yani açar dinler miyim? Dinlerim. Ben ki biliyorsunuz daha çok böyle vokal seviyorum. Rap, böyle bu tarz şeyleri aşırı aşırı böyle dinlemem ama bir hoş ya. Gerçekten güzel geldi. Ben valla güzel olan şeyleri güzel diyorum. Çok iyi çekmişler abi. Çok çok hak etmiş yani. Şu manzaraya bakın. Burada fotoğraflar falan. Vallahi güzel yapmış. Ben beğendim. Yani ben gerçekten beğendim. Sevmiyorum Amerika Trump'a göre. Vay.
Çok güzel, samimi de bir klip olmuş. Gerçekten güzel. Hem böyle bir şey havası var. Böyle bir asi bir... Nasıl anlatsam işte anladınız, böyle bir farklı bir asi havası var. Hem de böyle bir yandan da samimi bir tarafı var. Benim böyle sevdiğim klipler bunlar yani. Öyle söyleyeyim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok beğendim. Oo. Pastel yapmış. Vallahi güzel yapmış. Şunu ben... Oo, kalabalığa bak. Arkaya böyle bir kız vokal yakışırmış. Konuşamadım, yakışırmış bu şarkıya. Gerçekten güzel olurmuş. Bir kız sesi güzel olurmuş arkaya. Çok iyi. Çok iyi, ben bir şey diyemiyorum. Gerçekten ben beğendim. Bazılarının klibini beğenmem, şarkısını beğenirim. Bazılarının da şarkısını beğenmem, klibini beğenirim. Ama bunun gerçekten hem şarkı hem klip gerçekten düzgün bir şekilde, güzel bir şekilde gitti. Şimdi gelelim DJ Roshka, Aysun Alican'ın şarkısına. Hepsinin sesleri gerçekten mükemmeldi. Çektikleri klip bana böyle samimi güzel bir ortam gösterdi. Evet, hoştu, çok mu samimiydi? Samimiydi. İşte Alican'la Aysun'un böyle sarılmaları falan pişman, bunlar da gerçekten güzeldi. Ama ben daha böyle kaliteli, daha farklı videolar bekliyorum. Şimdi diyeceksiniz, <laughs> sen mi kaliteli şeyler bekliyorsun? Çünkü bana böyle laf atanlar oluyor. Hemen söyleyeyim size. Benim o kadar param olsa, ben de gerçekten ünlü birisi olsam tabii ki de güzel klipler çekmek için paramı da yatırır harcardım. Neyse, lafımı da söyledikten sonra Paster'in şarkısına, yani şarkı klip güzeldi gerçekten DJ Roshka'nın. Ama sadece 3 dakika olsaydı şarkı daha güzel olurdu. Yani 4 dakika biraz uzun olmuş. Sakın ben böyle gerçek düşüncelerimi söylüyorum diye beni linçlemeyin. Bazılarınız alışkın böyle yağlamaya, ballamaya, yalandan tepkilere, ondan sonra işte her şeyi o Allah'ım çok mükemmel, bütün şarkıları çok güzel deyip ondan sonra kamerayı kapattıktan sonra hiçbirini dinlemediklerini ben de biliyorum. O yüzden lütfen ama lütfen gerçek düşüncelerimi söyledikten sonra beni linçlemeyin. Gelelim Paster'in şarkısına. Biliyorsunuz ben böyle az önce de söyledim. Rap'e böyle bayılıp ölen bir insan değilim ama açtığımda gerçekten kaliteli insanlar varsa dinliyorum. Paster'in şarkısı, klibi efsane güzel olmuş. Yani klibini öldüm bittim, bu kadar güzel bir klip yapılabilir. Ben çok beğendim. Yani klibin açıları, çekimleri, onları bunları mükemmeldi. Şarkıya ben zaten bir şey demiyorum yani ben fazla ototune sevmiyordum ama bunu bile dinlerim ya. O kadar güzel yapmış. Geçen gün biri bana şey demiş. Bunu da söyleyeyim de lütfen içimde kalmasın. Ne çok konuştu bu çocuk demeyin. Biraz da bana şey de yazıyor. Senin diyor müzikle alakan nedir? İşte sen böyle insanları eleştirecek ne şeyin var falan. Tepki videolarının illa böyle eğitimini almış olmanız gerekmiyor tepki videosu çekmek için. Ben burada sadece kendi düşüncelerimi söylüyorum. Yok burada Allah'ım işte şey demiyorum, mükemmel dize çıkmış, yok burada detone olmuş, yok sürtünmeler falan filan, bunları söylemiyorum zaten. Bunları gidip işin ehli insanlar söylesin. Ben sadece düşüncelerimi dile getiriyorum. Umarım siz de sevmişsinizdir. Geçen gün birisi bana şey yazmış. Ben bu Azerbaycan raplerini izledim, dinledim diye bir video çekmiştim.
İşte sen pop müzikteki sanatçılara küfredebilirsin, onlara istediğini söyleyebilirsin ama rap'e asla bir şey söyleyemezsin diye. Ben bir şok geçirdim. Çünkü tamam, rap müziği çok seviyor olabilirsin. Onlar senin için çok farklı, çok değerli olabilir ama Allah katından inmedi yani. Onlara niye eleştiremiyorum veya onlara niye bir şey söyleyemiyorum? Ve hani pop müzikteki insanlar da insan değil mi? Onlara ben niye küfredeyim? Yani biraz böyle arkadaşlar bilinçlenin. Çünkü ben herkesi her şeyi sevmek zorunda değilim. Siz de sevmek zorunda değilsiniz. Siz de benim videolarımı sevmeyebilirsiniz. Bu çok normal ama ben zaten kimseye küfür etmiyorum. Edepli bir şekilde beğenip beğenmediğimi söylüyorum. Bu kadar. İşte bu. Umarım sevmişsinizdir. Umarım gerçekten beğenmişsinizdir videomu. Elimden geldiğince samimi, elimden geldiğince böyle açık bir şekilde size düşüncelerimi belirtmeye çalıştım. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağı yorumlara bırakın. Ben çünkü gerçekten Azerbaycan şarkılarını dinlemeyi özlemişim kanalımda. Umarım siz de sevmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Videomu beğenip sakın paylaşmayı unutmayın.